Merhabalar değerli takipçiler. Bugün Bursa Karacabey'deyiz. Karacabey'imizde iki tane tarihi camimiz vardır. Bir Ulu Camimiz, bir de İmaret Camisi. Bugün İmaret Camisi'ndeyiz. İmaret Camisi bin dört yüz kırk altı yılında Dayı Karacabey tarafından yapımı başlayıp bin dört yüz elli altı yılında katıldığı Belgrad Savaşı'nda şehit düşmüştür. Evet, şehit düştükten sonra ailesine vasiyeti üzerine Fatih Sultan Mehmet Han döneminde bin dört yüz elli yedi yılında yapımı tamamlanmıştır ve hizmete açılmıştır. Şimdi Karacabey Ulu Camii'ndeyiz. Evet, Murat Hüdavendigar Ulu Camimiz bin üç yüz altmış iki yılında e, Sultan birinci Murat döneminde yapılıp bin yedi yüz yetmiş dört ve bin yedi yüz seksen dokuz yılında Sultan Abdülhamit Han döneminde tadilat görmüştür. Yunan işgalinde yakılıp yıkılıp e, talan edilen Ulu Camimiz bin dokuz yüz altmış dört yılında tadilat görmüştür. Evet, üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi yılında işgale uğrayan, Yunan işgaline uğrayan Karacabey'imiz on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki yılında üçüncü Kolordu Süvari Birliği'nin harekatıyla Bandırma yönüne kaçmakta olan Yunan askerleri imha edilerekten Karacabey'imiz Yunan işgalinden kurtulmuştur. Yunan iş-, Yunanlılar kaçarken yedi bin yüz elli sekiz evi, on dört camiyi ve sekiz han ve hamamı yıkarak, yakarak, talan ederek kaçmışlardır. Ve on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki yılı Karacabey'in kurtuluş yılıdır. Karacabey'imizin aslında, aslında Fatih Sultan Mehmet Han komutanlarının, komutanlarından Dayı Karacabey'den gelmektedir. Aslında şehrin Osmanlı Devleti'nin ilk fethettiği Bizans kentlerinden birini olduğunu biliyoruz. O zamanki adının da Mihaliç olduğunu biliyoruz. Bugünkü nesille şöyle, e, sokakta gezseniz Mihaliç ne olduğunu diye sorsanız kimse bilmez. Ancak eski nesil bilir. Mihaliç'in yani Karacabey'in en meşhur isimlerinden birisi de Sert kelle peyniri, Mihaliç peyniri. Yani Mihaliç peyniriyle yaşamaya devam etmektedir. Ve daha sonra da soğanla, yani en meşhur şeyi soğan. Evet, Karacabey Bursa'mızın dört büyük ilçesinden biridir. seksen dört bin nüfusa sahiple e, güzide bir ilçemizdir. İstanbul'a bir buçuk saat, İzmir'e iki saat ve Bursa merkezimize de otuz dakika mesafede olan, yani e, tarihi camileriyle, hanlarıyla, e, kültürel alanlarıyla, ormanlarıyla, e, Longoz ormanlarıyla, harasıyla meşhur ve güzel bir ilçemiz.